Oğlum açılıyor lan.
O dur orbalayı sokayım. Aa gelseniz orba al. Aa, ultim var.
2 var.
Ha altta.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Rakip öldürüldü.
80 arkam. 80 vurdum 80.
Arka.
Tek tabanca.
Oy!
Ananı sikeyim. Sana
Dostlarımı yok edemezsiniz.
<laughs> 3 kişi bana bakıyor. 4 amına. 80 şey bridge.
Smoke kapanı bir iç.
Jet indirildi.
Yarraydım desene.
Helal.
Breach ultisi var.
Görevin daha bitmedi.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Helal. Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.